Beklemiyorum.
Hocam devam edeceğiz. İzninizle kalmanızı rica edeceğim. Bir bağlantımız olacak. Washington'a gideceğiz. Ali Çınar bizi bekliyor. Biden'ın akşam saatlerinde Rusya'ya dönük yeni yaptırım açıklamaları oldu. Detayları Ali Çınar'dan rica edelim.
Evet, iyi yayınlar diyorum Barış Esen. Biden'ın açıklamalarının yankıları devam ediyor. Ben hemen bu açıklamaların biraz detayına girmek istiyorum. Amerika Birleşik Devletleri Rusya ile kalıcı normal ticaret ilişkisine son vereceğini açıkladı. ABD ve müttefikleri Rusya'nın tercih edilen ticaret statüsünden çıkarılacaktır dedi. Bu ne anlama geliyor? Yani Amerika ile Rusya ticaretini bir süre oldukça minimuma indirmek, Rus ürünlerine ciddi gümrük vergileri getirmek ve ithalata önemli ölçüde sıfırlamak aslında anlamına geliyor. Aynı şekilde bazı banka yöneticilerinde yaptırım listesine ekleneceğini açıkladı. Halihazırda birçok oligark ve aile üyeleri de yaptırım listesindeydi. Aynı şekilde alkol, elmas, deniz ürünlerine de yasak getirileceğini açıkladı Rusya'dan ve detaylı olarak da Rusya'nın ekonomisine zarar vermeye devam edeceğiz dedi. Şu da önemli, Amerika Birleşik Devletleri, Dünya Bankası ve IMF ile koordine ederek Rusya'nın bu iki önemli kurumdan para almasını da yasaklayacak açıklamasına geldi. Bu da artık Rusya'nın birçok uluslararası alandaki projesinde Dünya Bankası ve IMF'ten kredi alamayacağı anlamına geliyor. Genele baktığımızda Biden yönetiminin dalga dalga bu ekonomik yaptırımlara devam edeceği sinyalini de görüyoruz. Yani bugün yaptığı açıklamada Rusya ile Amerika arasındaki artık ticaretin neredeyse minimuma indiği, sıfır demesek de, ve bunun devamı geleceği sinyalini verdi bugün Başkan Biden.
Ali Çınar, Amerika'daki havayı da senden bir soruyla anlatmanı rica edeyim. Burada Cumhuriyetçiler destek veriyor mu? Daha da fazlasını mı yap diyor? Anketlerde anladığım kadarıyla sen de zaman zaman bizle paylaşıyorsun. Biden'ın Rusya'ya dönük adımları, hatta belki içeride akaryakıt fiyatlarını artırsa bile destekleniyor gibi bir hava var. Biden da herhalde buradan aldığı destekle mi bu yeni adımları atıyor? Amerikan kamuoyunda yoksa bu meseleyle ilgileniyorlar mı, ilgilenmiyorlar mı? Ben Kamala Harris'in bir basın toplantısını gördüm sosyal medyada. Tabii gülüşerek Ukraynalı mültecilerin durumunu da anlatıyor. Amerikan kamuoyu buna ne kadar yakın, bu meseleyi ne kadar yakından izliyor? O da ayrı bir konu.
Şimdi Amerikan kamuoyunda Başkan Biden'ın bilhassa Rusya'ya verdiği ağır yaptırım kararlarına destek var. Hatta son 10 gündeki anketlere baktığımız zaman %70 ile 75 arasında hem demokratlardan hem de cumhuriyetçilerden Başkan Biden'a destek var. Aslında Biden'ın bir şansı da AB, G7 gibi müttefiklerle de ortak karar alması Amerikan kamuoyunda memnuniyet yaratıyor. Bilhassa kongre içinde de Rusya'ya karşı her atılan adımda demokratlar ve cumhuriyetçilerin birlikte hareket ettiğini, hiçbir sıkıntı geçmeden yasa tasarılarının geçtiğini görüyoruz. Hatta en son Kongrede de Temsilciler Meclisi'nde Rusya'ya enerji ithalatı yasağında büyük bir oranla geçmişti. Cumhuriyetçiler de desteklemişti. Biden bu rüzgarı arkasına aldığını söyleyebiliriz. Daha da sertleşmesini isteyenler var. Bilhassa Cumhuriyetçi kanat yakın zamanda bir mektup yollayarak Biden'ın uçak sevkiyatı ve askeri desteğini arttırmasını istedi. Şunu yalnız ek olarak belirtmemde fayda var. Petrol fiyatları artmaya devam ederse, Amerikalı tüketicinin cebini daha fazla yakmaya başlarsa Kasım'daki kongre ara seçimlerinde Biden'ın biraz sıkıntıda olacağını söylemekte fayda var. Hatta dün Cumhuriyetçi Senatör Ted Cruz şunu söyledi. Biden bu petrol fiyatlarını Rusya'ya bağlamasın. Daha işgalden önce %50 petrol fiyatları artmıştı geçen seneden beri ve iyi idare edemiyor diye Cumhuriyetçiler Biden'ı bu şekilde de suçluyorlar. Yani bunu iç politikada bir malzeme olarak da kullanılıp Biden'ı eleştiren Cumhuriyetçiler de var. Ama genel itibariyle yaptırımlardan kamuoyu memnun. Kongrede ortak hareket ediyor. Ama petrol fiyatları konusunda Biden'a eleştiriler de var haliyle.
Ali Çınar, çok teşekkürler aktardıkların için, kolaylıklar diliyoruz. Ben yeniden Profesör